Türkiye'de siyaset ve seçim ne üzerinden yapılıyor? Muhalefet ne yapmak istiyor? on dört Mayıs'ta oluşabilecek bir sonuçta kaybeden kim olacak? Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. AK Parti olarak kaybedersek ülke kaybeder. Türkiye'de halkın refahı için çalışmak isteyen, halkın yanında olmak isteyenlerle bunu engellemek isteyen güçler arasında savaş olduğuna değinen AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay, on dört Mayıs'ta yapacağımız en temel şey buna karar vermek. Oluşabilecek bir sonuçta kaybeden AK Parti olmayacaktır. Ülke kaybedecek, millet kaybedecek dedi. AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay yaptığı açıklamada on dört Mayıs'ta oluşabilecek bir sonuçta kaybeden AK Parti, kaybeden Recep Tayyip Erdoğan olmayacaktır. Türkiye'de siyaset ve seçimin hizmet üzerinden yapılmadığını söyledi. AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay, eğer Türkiye'de siyaset hakikaten hizmet üzerinden yapılıyor olsa, insanlar hizmetler üzerinden, kendi hayatlarındaki yansımalar üzerinden değerlendirebilecekleri bir düzene ulaşabilsek, Türkiye'de bu bizim daha hoşumuza gider. AK Parti olarak Recep Tayyip Erdoğan'ın ülkede yirmi yıldan beri yaptığı şeyleri konuşuyor, yapamadıkları üzerinde nasıl yapacağımızı tartışır ve insanlarla bunları konuşmayı yeğleriz. Esas siyaset böyledir. Ama Türkiye'de on dört Mayıs bin dokuz yüz elli yılından bugünlere kadar girdiği her seçime hep en önemli seçim diyerek girdi. Hep varlık ve yok savaşı içerisinde var olduk. Biz biliyoruz ki bugün on dört Mayıs'ta oluşabilecek bir sonuçta kaybeden AK Parti, kaybeden Recep Tayyip Erdoğan olmayacaktır. Ülke kaybedecek, millet kaybedecek, ülkenin geleceği kaybedecek. Bundan önce olduğu süreçler gibi. Bu arkadaşlar Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti'ye karşı. Bunu anladık. Peki bu arkadaşlar ne yapacak? Ne yapmak istiyorlar? Neyi teklif ediyorlar? Neyi nasıl yapacaklar? Bununla ilgili merak ediyoruz, dinliyoruz, ne duyuyoruz? Hiçbir şey yok. Bir şey söyleyin bu millete, bunu dinlesin, konuşsun. Ama yok. Niye yok? Çünkü Türkiye'de siyaset hizmet üzerinden yapılmıyor dedi.